Herkese merhabalar. Ben Kehanet Online oyun görevlisi Lilium. Bu videomuzda sizlere yaşam çiftliği sistemimiz hakkında bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. Yaşam çiftliğine giriş yapabilmek için öncelikle toplayıcılık ve işleme yeteneklerine sahip olmamız gerekiyor. Bunun için meslek ustası Martial'den toplayıcılık yeteneği için gerekli mesleği öğrenip işleyicilik yeteneği için de teknik sertifikamızı almamız gerekmekte. Çiftliğe girmeden önce ekipman toplama kısmından sahip olduğumuz yeteneğe göre gerekli ekipmanlarımızı almamız gerekiyor. Daha uzun süreli dayanıklılığa sahip olan ekipmanlar için dükkanda bulunan orak, kazma ya da oltalardan satın alabiliriz. Yaşam çiftliğine girmeden önce unutulmaması gereken son iki şey: çantamızda yeterli boşluk olması ve yaşam seviyemize uygun yaşam çiftliği zaman kağıdımızı almamız. Yaşam çiftliği için gereken malzemelerimizi aldıktan sonra Umut Kalesi'nde meslek ustası Martial'in hemen yanında bulunan Martial Elma'ya gitmemiz yeterli olacaktır. Unutmayın, çiftliğe girmek için sadece toplayıcılık yeteneğine sahip olmanız yetersiz olup işleyicilik yeteneğine de sahip olmanız gerekiyor. Aynı zamanda sahip olduğunuz yaşam seviyesinden daha yüksek bir yaşam çiftliği zaman kağıdı ile çiftliğe giriş yapamazsınız.
Artık yaşam çiftliğindesiniz. Toplayıcılığa başlayabilirsiniz. Ayrıca bir karakter sadece iki toplayıcılık yeteneğine sahip olabilir. Ne yapmak istediğinize önce karar verip sonrasında yeteneklerinizi öğrenmeniz çok önemlidir. Yaşam çiftliğinin hemen girişinde bulunan Marsiyal Yıldız Meyvesi'nden dilerseniz tekrarı olan görevlerden alabilir ve görev ödülü olarak kazma, orak ya da olta kazanabilirsiniz.
Şimdi gerekli ekipmanları giyip toplayıcılığa başlama zamanı.
Toplamaya başlamak için toplayıcılık yapacağımız nesneye bir defa fareyle tıklamamız gerekmekte.
Farklı bir toplayıcılık yapmak için, örneğin bitki toplamak için ekipmanımızı değiştirip orak giymemiz gerekmekte. Dükkanda 6. seviyeye kadar yaşam çiftliği zaman kağıdı bulunmaktadır. Seviye yükseldikçe yaşam çiftliğinden topladığınız malzemelerin seviyeleri ve kaliteleri de yükselmektedir.
Kehanet Online Yaşam Çiftliği rehber videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Kehanetle kalın.